Halil Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Bugün hangi konuyu işliyoruz hocam?
Şimdi Kurtuluş Savaşı'mızdaki pilotlarımızı işleyeceğiz. Tayyareciler eski adıyla onu işleyeceğiz. Onunla ilgili e, Soner Yalçın'ın hazırladığı çok güzel bir destansı yazı vardı. O yazıyı ben iki bin yedi yılında e, Aydın Gazete Flash'ta köşe yazarlığı yaptığım dönemlerde e, hazırlamıştım. Onu e, izleyicilerimize anlatmak istiyorum. Hangi zorluklarla, hangi e, sıkıntılarla neler başarılmış.
Buyurun hocam. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim. Şimdi ülkemizde Kurtuluş Savaşı'nı verirken, Kurtuluş Savaşı'na başladığımızda tabii ki pilotlarımız da uçaklarda var Kurtuluş Savaşı'nın içerisinde. Ee, bu dönemde uçaklar çok zor şartlarla kaldırılabilen küçük aletler. Bu dönemsel olarak baktığımızda o savaş dönemlerinde. Tabii yine de e, gönlü yiğitliklerle dolu Türk yiğitlerinin e, uçakları nasıl e, İngilizler tarafından Osmanlı İmparatorluğu işgal edildikten sonra, İstanbul özellikle işgal edildikten sonra bu uçakları nasıl kaçırdıkları ve Kurtuluş Savaşı'nda neler yaptıkları e, bu kısa hikayede mevcut. E, bunları anlatacağım şimdi. Buna bir avuç teyyarecinin destanı da diyebiliriz. Türk pilotlarının o dönemlerde hangi zor koşullarda neler başardığını öğrenmemiz açısından çok önemli. Şimdi yedi Haziran bin dokuz yüz yirmide İstanbul Maltepe tren garında saat bir otuzda yolcuları bırakan tren gardan ayrılıyor. Trenden inen birkaç yolcu alelacele gece karanlığında kayboluyor. İstasyon tenalaşıyor. Sadece iki tane yolcu garda oturuyorlar. Nemden ve heyecandan sırılsıklam terlemiş olan bu yolculardan birisi pilot Vecihi Hürkuş. İkincisi de pilot Rıdvan. İstasyonun loş kısmında bekliyorlar sabırsızca. Kısa bir süre sonra baş makinist Eşref Bey görüşüyor, görünüyor ve Şakir ve eşi Müzeyyen az ileride bekliyor. Ancak Şakir bir buhran içinde uçamayacak gibi görünüyor. Stresleri de çok fazla çünkü her taraf İngilizler tarafından sarılmış.
Bu arada diğer pilotlar da görünüyor. Pilot İsmail Zeki, Pilot Kazım, Pilot Bezmi. O dönemde yetiştirilmiş pilotlarımız bunlar. Ekip bir eksikle tamamlanıyor. Tabii bekleyecek zamanları yok. Harekete geçiyorlar. Osmanlı'nın bu genç pilotları İngiliz işgali altındaki İstanbul'dan Anadolu'daki Mustafa Kemal hareketine tayyare kaçırma görevine başlamışlar.
Çok enteresan hocam.
Çok çok ciddi ve özellikle de ölümü göze alarak yapılan bir evet. e, çalışma. Son durumu aralarında gözden geçirebiliyorlar ve uçabilecek halde üç tane teyyare olduğunu tespit ediyorlar o dönemde. İsmail Zeki Fokker'i, Kazım Albatros'u Vecihi de yanına alacağı Müzeyyen Hanım ve Eşref'le birlikte keşif tayyaresini kullanmaya karar veriyor. Üçü de Birinci Dünya Savaşı'na pilot olarak katılmış kişiler bunlar. Bezmi, Şakir ve Rıdvan'ın kullanacağı tayyareler ise uçacak gibi değil. Onlar da Maltepe'deki diğer uçuş görevlileri buluşup karayoluyla gitmeye karar veriyorlar Anadolu'ya. Tabii o sırada uzaktan Hintli olan İngiliz kuvvetleri görünür ve pilotlar artık kararlıdır, teyyareyi kaçıracaklardır. Şimdi bu noktaya gelmeden önce hikayenin bu son noktasının yaklaşımı. Şimdi önündeki pozisyon yedi ay önce yüz tane tayyare. sekiz Kasım bin dokuz yüz on dokuz tarihinde İngilizler İstanbul Yeşilköy'deki tayyare istasyonu ve hangarlarını müttefikler tarafından kullanacağını söyleyerek üç günde boşaltılmasını ister. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'nın envanterinde sadece yüz tane tayyare vardır. Ve bunun altmışı Yeşilköy'dedir. İngilizler kırk beşini Maltepe'de bir arazide yapılan portatif hangara götürür. Taşıma sırasında hepsini harap ederler. Kalan on beşi işi zaten kırık dökükmüş. bin dokuz yüz yirmi yılına girerken Anadolu'da İstiklal Savaşı'nın başlamak üzere olduğunda İstanbul'daki pilotlar ve makinistler duyuyor. Mondros Ateşkes Antlaşması sonucunda bunların bir kısmının Osmanlı Hava Kuvvetleri ile de ilişkisi kesiliyor. Anadolu'daki, Anadolu'daki ulusal güçlere katılmak isteğiyle Anadolu'ya giderken boşta gitmek olmaz diye düşünüyorlar. Ve bu tayyareleri kaçırma kararı veriyorlar. İngilizler ise Türklerin tayyare kaçıracaklarını hiç hesap etmedikleri için son derece rahat davranıyorlar. Maltepe'deki hangarlara nöbetçi bile koymaya gerek duymuyorlar. Görevli birkaç kişi zaten Türk orada ve gece yapılacak olan operasyondan da haberleri var. <clears throat> Şimdi tabii Türk pilotlar e, gruplara bölünüp hangarlara dağılıyor fakat ihtiyatlı davranıyorlar. Burada en önemli konu şu, e, motorları çalıştıracaklar, geçecekler ama arazide nasıl? Uçakları kaldırmaya elverişli mi hangarların bölgesi diye e, plan yapıyorlar. Tabii bu planı on gün önce yapıyorlar. Çukurlar, tümseklerle dolu pist var ortada. Çok kurnazca olarak plan yapıyorlar. Diyorlar ki makinist Şakir tayyare futbol takımını kurup idmanlara başlıyor.
Burada futbol oynamak çok zor diye pistin çukur ve tümseklerini onarıyorlar. Şu zekaya bak. Futbol takımı kuruyorlar. Ondan sonra diyor ya burada çok tümsek var, burada oynanmıyor, dolduruyorlar tabii. Oradaki birkaç İngiliz nöbetçi de bunlara dikkate almıyor. Uçakla ilgileneceklerini düşünmüyorlar. Hepsi de pilot. Çok güzel bir şey yani.
Enteresan hocam.
Mutlu oluyor insan bunları okuduğu zaman bile. Planı eksiksizce uyguluyorlar. Başaracaklarından başka çareleri yok. Yakalandıklarında biliyorlar ki sonları hiç iyi olmayacak. İlk havalanan e, kim oluyor? yirmi dört yaşındaki pilot Kazım gecenin karanlığında kaybolup gidiyor, başarıyor. Sırada yirmi beş yaşındaki pilot İsmail Zeki var. Yaşlarına bakar mısınız? yirmi dört yirmi beş. Pistin sonuna geliniyor. Yükselmede irtifa ona yetmeyince tepeyi aşamıyor, uçağa çakılıyor ve parçalanıyor. Arkadaşları tereddüt ediyor. Yardıma gidelim mi, gitmeyelim mi, harekete devam edelim mi diye. E, paramparça olmuş teyyarede mucize eseri İsmail Zeki ayağa kalkıp onlara doğru yürüyor. Rahatlıyorlar. Sıra yirmi dört yaşındaki pilot Vecihi'ye geliyor. Vecihi Hürkuş. Birinci Dünya Savaşı'nda yedinci Tayyare Bölüğü pilotlarından biri bir Rus uçağı düşürmüş. İçindeki en deneyimli pilot da oymuş. Tayyarenin geniş kanatları fazla ağırlığa rağmen kolayca yerden havalanıyor. Tam dar ve küçük meydandan ayrılırlarken motordan kesik homurtular geliyor. Tayyaresini havada tutabilmek için var gücüyle mücadele veriyor. Başaramıyor, o da tümseye çarpıyor. Teyyaresi ateş alıyor. Pilot Vecihi, pilot Vecihi, Müzeyyen Hanım hafif, makinist Eşref ağır yaralı olarak kurtuluyor. Yardımlarına Bezmi yetişiyor. İstasyondan aldığı arabayla Eşref'i koyuyor ve hızla kayboluyor. O sırada İngiliz askerleri istasyona doluşuyor. Pilot Vecihi İngiliz askerlerine görünmeden tren garına koşup trene atlıyor ve gecenin karanlığına karışıyor. İngilizlerin buradan ancak sinek havalanır dediği pistten üç tane tayyare havalanıyor. Ancak bir tanesi Maltepe'den uzaklaşabiliyor. Tabii İngilizler ondan sonra e, pilotları aramaya başlıyorlar. Kimdi bu adamlar uçakları çalıştırıp kaçırdı diye. Ondan sonra pilotlar hakkında e, bilgi getirene ödül vereceklerini e, söylüyorlar. Türk pilotlar her yerde aranırken yeni bir kaçış planı yapıyor. Bu arada tayyare kaçırmak isteyen bir başka grubun varlığını öğreniyorlar. Güç birliği yapıyorlar. Pilot Fazıl, Pilot Emin Nihat, Pilot Muhsin, Pilot Hayri, Pilot İhya ekibine katılıyor. Artık İngilizlerin tayyarelerin kaçırılmaması için sıkı önlemler almışlar. İstanbul'dan tayyareler kaçırmak güç. Bir nefer olarak ulusal güçlere katılmaya karar veriyorlar ve Anadolu'daki hurda teyyareleri onararak savaşmak için sabırsızlanıyorlar. on beş Haziran bin dokuz yüz yirmide İngilizler tehlikeli Türk tutukları genellikle Selimiye kışlasında tutuyormuş. Pilotlar tedbirli kıyafet giyerek tutukluların ve onların başındaki Osmanlı askerleri gibi haremden küçük bir istompota doluşup Marmara'ya açılıyorlar. Çok enteresan. <laughs> Sağ salim Mudanya'ya geliyorlar. Bursa, Eskişehir üzerinden hava istasyonu bulunan Konya'ya ulaşıyorlar. Türk pilotlarının kaçtıklarını öğrenen İngilizler yirmi dört Haziran'da Maltepe'deki tüm uçakları yakıyor, Osmanlı Hava Kuvvetleri'ni lağvediyor. Çok enteresan bir hikaye.
Evet.
E, bu pilotlar tabii ki İngilizlerin çıldır, çıldırmışlar artık İngilizler bu nasıl olur, nasıl başardılar diye bir çılgınlık yaşamışlar. Şimdi e, bu e, Anadolu'ya gelen pilotlarımızdan ilk şehit pilotumuz. Onu bir tanıyalım. Çeşitli yerlerden kaçıp binbir güçlükle Anadolu'ya gelen pilotlar Konya'da buluşurlar. Burası Birinci Dünya Savaşı'nın transit merkezi. Askeri depolarda Filistin cephesinden kaçırılan hurda on yedi tane teyyare var. Teyyareler uçamayacak kadar kötü ve bir avuç. Yılmıyorlar, gece gündüz zorlu çalışmaya girişiyorlar. Yedek parça sıkıntısını tayyarenin faal durumuna getirmelerini son derece güçlendiriyordu. Örneğin o dönemde bez kaplı uçakların dış etkenlerden muhafazasını sağlayan emaye elde yoktu. Patates, paça, yumurta akı gibi jelatinli maddeleri kaynatıp bu garip terkiple tayyarelerin bezlerinde bu açıklık giderilmeye çalışılıyor. Çok enteresan değil mi? Savaş zamanındaki başarının enteresan e, bir sonucu. Yağmurda bezler sarkıyor, uçaklar hep havada parçalanıyor. Bir de işin o sıkıntısı var. Tayyarede uçuracak benzin Rusya'dan, İtalya'dan kaçırılarak at eşek sırtında getiriliyormuş. Çok enteresan yani. Şu insanların yaptığı çalışmaya bak. Pilotlar e, azimle çalışırken Konya'da bir gerici ayaklanma çıkıyor. İngilizler ve saray işbirliği ile Zeynel Abidin ve kardeşleri Konya'daki Delibaş Mehmet. Pilotlar tabii bu çalışmaları yaparken Konya'da bir gerici ayaklanma meydana geliyor. Ee, İngiliz ve saray işbirliği ile Zeynel Abidin ve kardeşleri Konya'daki Delibaş Mehmet ve beş yüz adamını ulusal güçlere karşı kışkırtıyor. Ulusal Savaş'taki ilk şehit pilot Konya'daki bu gerici ayaklanma sırasında veriliyor. Birinci Dünya Savaşı'nda bir kurşun yarası bile almayan pilot Üsteğmen İbrahim Ethem, Konya istasyonunu savunurken üç Ekim bin dokuz yüz yirmide gericiler tarafından şehit ediliyor. Çok enteresandır. Pilotlar gericilere karşı tayyareleri korurken ellerinde silahları bile yok. Zorlu mücadelede sadece ülkeyi işgal düşmana karşı değil, yerli işbirlikçilerine karşı da bir savaş veriliyor. Tüm bunlara rağmen pilotlar, makinistler bazı teyyareleri çalışır hale getiriyorlar. Ulusal güçlerin elinde çalışabilir halde sekiz tane teyyare var. Yunanistan'da ise yetmiş beş tane. Kurtuluş Savaşı sırasında yaşanan olguya bakın. on beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi İstiklal Savaşı'nda ilk uçuşun yapıldığı tarih. yirmi üçüncü Tümen Komutanı İzzettin Çalışlar, Kula ve Alaşehir civarında havadan keşfini ister. Kula ve Çalışlar'ın hava keşfini ister. Pilot Assubay Vecihi sıfır sekizde havalanır. Havalandı havalanmasına ama tayyare pek itimat vermiyormuş. Motor arızalı, kanatları hurda. Zaman geçtikçe tayyarenin bir parçası yerinden fırlamaya başlamış. Radyatörler su damlatıyor. Pilot Vecihi yine kararlı dönmeyecek, görevini kusursuz yerine getirecekmiş. Keşif için havalanıyor ama Alaşehir tren garında Yunan kuvvetlerini görünce irtifasını altı yüz metreye kadar indiriyor. Yunan askerleri Türklerin çalışır teyyaresi olduğuna ihtimal vermiyor. Bu nedenle Türk uçağını kendi uçakları sanarak yanılıyorlar.
Pilot Vecihi bu fırsatı kaçırmıyor. Ardı ardına iki tane bomba atıyor. Yani bunları da elle atıyorlar. <laughs> Yani öyle uçağa takılı bomba falan yok. Yanındakilerle atıyorlar. <laughs> Çok enteresan bir şey ya. Yunanlılar orada bayağı bir bozguna uğratıyor. Uçağı elli metreye kadar indirip makinalı silahla Yunan askerlerini tarıyor. Ne kadar güzel bir şey. Mermisi bitene kadar. Sonra geldiği gibi geri dönüyor. Yunanlar Türk pilotun bu ucube teyyareyle nasıl uçtuğunu hiç akıl erdirememişler. Alaşehir hava saldırısı Türk Hava Kuvvetleri'nin Kurtuluş Savaşı'ndaki ilk zaferi oluyor. Bundan sonra da bunu gerileri takip ediyor. Pilot Rıdvan ve Pilot İhya. Pilot Rıdvan bin sekiz yüz doksan yedi bin dokuz yüz otuz yılları arasında yaşamış. Pilot İhya bin sekiz yüz doksan altı bin dokuz yüz otuz dört yıllar arasında yaşamış. Kurtuluş Savaşı'nda pilot olarak görev yaptılar. Savaştan sonra Avrupa'da sivil havacılıkta çalıştılar. Pilot Rıdvan bin dokuz yüz otuz yılında İtalya Aero Espresso Havayolu çalışırken yakalandığı bir fırtınadan kurtulamayarak denize düşer. Cesedi bulunamaz. Pilot İhya ise Avrupa'da çeşitli firmalarda pilotluk yapar. bin dokuz yüz otuz dört yılında Bulgaristan'da bir dağa çarparak vefat eder. Talihlerine bak insanların. Bizim bunlar Kurtuluş Savaşı'nı borçlu olduğumuz insanlar. Evet. Savaşı borçlu olduğumuz insanlar. Pilot Vecihi Hürkuş bin sekiz yüz doksan altıda doğar, bin dokuz yüz altmış dokuz yılına kadar yaşar. Kurtuluş Savaşı'nın ilk ve son uçuşunu o yapmıştır. İzmir hava sahasına inen ilk pilot odur. Sadece Türk havacılığının değil, Türkiye tarihinin en müstesna isimlerinden biridir. İlk sivil havacılık okulunu açmıştır. İlk özel havayolu şirketi Hürkuş'u kurmuştur. Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde de bin dokuz yüz altmış dokuz yılının on altı Temmuz'unda da yaşama veda etmiştir. İstiklal Savaşı'nın kahraman pilotlarını da kısaca bir okuyalım. Yunan uçaklarıyla savaşmak için arızalı olduğunu bile bile teyyaresine binen pilot Üsteğmen Yemenli Fehmi. Kalkışta uçağın düşmesi sonucu yirmi dört Mart bin dokuz yüz yirmi birde şehit olur. Pilot eğitimini Almanya'da almıştır. Ne ilginçtir, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs'ta düşen pilotun adı da Fehmi Ercan idi. Lefkoşa'da Ercan Havaalanı'nda bu şehitliğin adını taşımaktadır. on üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir Sakarya Savaşı öncesinde keşif yaparken tayyarelerin havadan ateş alması sonucu iki pilotumuz Behçet ve pilot Üsteğmen Süleyman Sırrı şehit olmuştur. Süleyman Sırrı hava fotoğrafçılığında çok muvaffak olmuş değerli bir gözlemciymiş ve fotoğraf şube müdürüymüş. İlk Yunan uçağı bir Eylül bin dokuz yüz yirmi birde pilot Üsteğmen Hasan Basri ve Astsubay Vecihi tarafından düşürülmüş. Çok iyi bir atıcı olan Hasan Basri bu düşürdüğü ikinci uçakmış. Birinci Dünya Savaşı'nda Irak'ta da bir İngiliz uçağını düşürmüş. O dönemdeki e, Vecihi Hürkuş filmini izlemiştim. Uçak gelirken çıkarıyor tabancalarıyla karşı pilota ateş ediyordu. Çok enteresan. Bunlar yaşanmış olaylar yani. Çok enteresan.
yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz yirmi ikide Afyon Seyit Gazi bölgesinde keşif yaparken tayyarelerinin arızalanması, tayyarelerinin arızalanması sonucu mecburi iniş yapan Türk pilotları Küçük Fehmi ve İhsan, uçak Yunanların eline geçmesinde tayyarelerini yakarken yakalanıp esir düşerler. Küçük Fehmi bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında İstanbul'da uçağın düşmesi sonucu hayatını kaybeder. yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz yirmi ikide Afyon üzerinde keşif yapan Türk pilotlar Teğmen Cemal, Ahmet Bahattin idaresindeki teyyare Yunanlar tarafından düşürülür, pilotumuz şehit olur. Astsubay Cemal, Birinci Dünya Savaşı'nda Irak cephesinde bir İngiliz uçağını düşürmüştür. yirmi Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide de dört Yunan keşif uçağını düşürmüştür. Uçağa İsmet İnönü adını vermişler. Bunlar da kim? Pilotlar Sıtkı, Kenan, Muhsin, Vecihi ve Behçet. Hep aynı isimlerde dönüyor. İnönü Savaşı'nda gösterdikleri kahramandan ötürü, kahramanlıklardan ötürü mükafat alırlar. Onların içinde en büyük ödülü Garp Cephesi Komutanı Mirliva İsmet Bey'in şahıslara gönderdiği şu telgraftır. İnönü Meydan Muharebesi muzafferiyenin, muzafferiyetinin amillerine, topçularına, tayyarecilerime hasreten selam ve teşekkür ederim. Birkaç ay sonra pilotlar bu e, komutanları İsmet Bey'e bir jest yaparlar. Yunanlardan ele geçirilen keşif tayyaresine İsmet adını verirler.
Evet, ne enteresan oldu.
Çok enteresan bir savaş ortamında yaşanan enfes bir olay yani. yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz yirmi üç günü Türk Hava Kuvvetleri en değerli pilotlarını kaybeder. Pilot Binbaşı Fazıl ve Deniz Astsubayı Emin eğitim uçuşuna çıkarlar. Uçağın motoru havada durur. Mecburi inişe geçtiklerinde yere çakılırlar. Kurtuluş Savaşı'nın kahraman pilotu Fazıl, Türk pilotlarının idealiydi. bin dokuz yüz on sekizde İstanbul semalarında beş İngiliz uçağını, bin dokuz yüz yirmi birde yeni yedi Yunan teyyaresini tek başına püskürten adam. Tek başına aralarına dalarak püskürten adam. Yani tarihimizin e, tozlu sayfalarında neler neler var. Yani birazcık e, insanlarımız bilgilensin istedim. E, bugünleri bize armağan eden sayısız şehidimizin önünde yani bir Türk olarak saygıyla eğilmek ve onlara dua okumaktan başka elimizden bir şey gelmiyor.
Amin.
Ama bu şekilde de anmak bile insanı çok mutlu ediyor.
Evet.
E, bir avuç tayyarecinin destanı da bu. Umarım izleyicilerimiz e, mutlu olurlar, bilgi sahibi olurlar. Hepsine selam ve sevgilerimi sunuyorum.
Çok sağ olun hocam. Teşekkürler.
Siz sağ olun.